Bu dersimizde localhost ve P H P işlemlerimizi yapacağımız editörümüz olan Notepad Plus'ın nasıl kurulan, kurulduğunu öğreneceğiz. İlk önce yine D V D'nizde yer alacak olan XAMPP setup'ını çalıştırıyoruz arkadaşlar. Ve bizden bir izin isteyecektir. Buna evet diyoruz. Dil seçeneği olarak sadece İngilizce dili bulunmaktadır ve buna da oklayıp devam ediyoruz. Zaten bu bize dil seçeneği sorun yaratmayacaktır. Burada bizim kurmamız istediği alan ve klasör adı var. Biz yine burada hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Burada nereye kurulması gerektiğini, e, soruyor size. Yine burada da herhangi bir değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Tabi burada, e, neyi kurmasını istiyorsanız onları da burada seçebiliyorsunuz. İşte Apache'yi kurun, MySQL'i ve FileZilla olan, e, dosya e, sunucuya yollama servisini de buradan yükleyebilirsiniz. Ve install dediğinizde kurum işlemi başlayacaktır. Kurum işlemi seçtiğiniz seçeneğe göre, yani biz üç tane seçenek seçtik, ona göre değişecektir. Tabii ki de FileZilla olan dosya yollama programı sizde yüklüyse onu kurmanıza gerek yoktur. İhtiyacınız olan programı kurmanız yeterli olacaktır. Evet. Şu anda bitmek üzere. E, versiyon bilgileri ve sisteme olan, e, erişimini bize gösterdi. Şimdi yükleniyor arkadaşlar. İşte gerekli portları oluşturması gerekiyor. Yine dediğim gibi yüklüyor ve bizden, e, A erişim olarak izin isteyecek ve erişim iznini veriyoruz. Gördüğünüz gibi hizmet başlatılıyor dedi. Birkaç tane hizmeti yükleyecektir. MySQL falan. E, ve yüklendiğini söyledi arkadaşlar. Burada menajer var bize. Başlatılsın mı dedi. Ve bu şekilde bir menajer gelecektir arkadaşlar. Bakın Apache Running, yani çalışıyor. MySQL çalışıyor. FileZilla de buradan çalışıyor diyor arkadaşlar. Buradan tabi bunları da durdurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Ve tabi durdurduğunuz gibi de çalıştırabilirsiniz. Ee, çalışır durumda olması bizim kullanılabilir durumda olmasını gösterecektir. Admin'e tıkladığınızda da mesela Apache dediğinizde gördüğünüz gibi bizim localhost'umuz gelmiş oldu. Tabi buna bu panelden ulaşabileceğiniz gibi araç çubuğumuza da localhost yazarak bu alana ulaşabiliriz. Bizim şimdilik bu alanda bir işlemimiz gerçekleşmeyecek. Şimdi diğer, e, bize gerekli olan editörümüz de Notepad Plus. Bunu kurmak için yine çift tıklatıp iznimizi veriyoruz. Dil olarak birçok desteği vardır ve biz Türkçeyi seçip devam ediyoruz. Burada kurulumla ilgili bilgiler var. Nereye kuracağını seçiyoruz ve ileri diyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmadan burada da ileri diyoruz. İşte klasörün nerede çıkmasını istiyor falan diyor. Biz bunu e, devam ediyoruz. Herhangi bir seçeneği seçmeye gerek yok. Evet, programı çalıştır dediğimizde de şu şekilde program çalışacaktır. Programı ilk çalıştırdığınızda bu şekilde bir hal alacaktır ve tabii ki de Türkçe menüsüyle size gelecektir arkadaşlar. Burada sekmelerden <clears throat> işlemler yapacağız. Tabii kapatmak için de sekmenin üstüne sağ tıklatıp kapat dediğinizde yeni bir sekme gelecektir. Biz e, beyaz rengin fazla göz aşinalığından sıkıntı yaratmaması için e, değişik görünümlerde gösterebiliriz. Mesela buradan ayarlar menüsünden stil ayarlarından benim kullanacağım şuradaki gördüğünüz yani e, siyah bir temadır ve bunu kaydedip bırakıyorum. Siyah olarak gözümüzü yormayacak ve derslerimiz daha eğlenceli bir hal alacaktır arkadaşlar. Bunu da kapatabiliriz. Bu dersimizde Notepad Plus ve XAMPP'ın nasıl kurulacağını öğrendik. Bir sonraki dersimizde de P H P işlemlerine başlamış olacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimize geçebilirsiniz.